Cenab-ı Hak adına yaşayabilmek istiyoruz ama Cenab-ı Hakk'ı tanımayı ve hayatımızı bu anlamda doğru okumayı gerçekleştirecek mesaiye yanaşmıyoruz. Çoğumuzun pozisyonu, duruşu bu şekil. Hayatımızı Cenab-ı Hak adına ölesiye verecek bir hayat olarak oluşsun istiyoruz. Ama dönüp bakıyoruz, yine ortalama eyyamcı bir hayat yaşıyoruz. Yine oradan buradan olabildiğince dünya merakı içerisinde bir hayattayız. Kendimizi beğenecek bir halimiz yok. Yani istediğimiz yerde değiliz en azından. Sonra da diyoruz ki niye olmuyor? Bazıları diyor Allah nasip etmiyor. Hayır. Biz önce tanıma sürecini hakiki manada üzerimize düşen bir biçimde gerçekleştirmek durumundayız. Bunu gerçekleştirdikten sonra bu kitabın Allah'ın gerçekten indirdiği hak kitap, bu mesajın bütün peygamberlerin getirdiği yegane hak mesaj olduğu ve bizim şansımıza ve talihle değil, hakikaten hak üzere bir ortamda dünyaya geldiğimize artık iyice emin olduğumuz andan itibaren buradan sınırlı bir hayatı yaşayıp sonsuz bir geleceğe heyecan duyacağımız bir koşuya başlayabiliriz. Bunu gözle görürcesine, Cafer bin Ebi Talib'in cenneti görürcesine cephede savaştığı gibi artık hayatın geçen günlerini o sonsuz geleceğe doğru uzandığımız, adeta iple çektiğimiz bir şeye dönüştürecek kadar somutlaştırdığımız وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ, muqininden olsun diye. Bakın Hz. İbrahim önce muqininden oluyor, sonra Cenab-ı Hak yolunda o Allah'ın çok beğendiği fedakarlıkları yerine getiriyor. Ama önce tanıma süreci. Bize şeytan ne diyor? Evelallah sen hepsini yaparsın ya. Sen hiç yani okumana gerek yok. Adam ya bari bir Kur'an elif ba falan ya ne gerek var sen okumadan hal üzerinden götürüyorsun hepsini yani. Ya abi bari elifi ba'yı okuyalım. Tamam ben de sana hak veriyorum. Gerçekten benden daha cengaveri yok, benden daha şeysi yok ama hani bir okuyalım ya, görsek mertek zannedeceğiz. Hiç mi bunun bir ehemmiyeti yok? Yok yok sakın okuma diyor. Çünkü ona affedersiniz, zokayı yani yutturmuş, okursa, hakkı görürse, gerçeği öğrenirse diye şeytana kölelikten, kulluktan kendisine yani çıkar endişesiyle ilimden uzak durmasını istiyor.
Fe'lem ennehu la ilahe illallah. Dur bir Rabbimden ayrı ilah olmadığını ilmen, bileyim diye adım atacak. Hiç gerek yok ki diyor ya. Sende zaten öyle bir iman var ki maşallah. Bu imanla doğmuşsun sen. Zaten doğduğunda hemen öplemişler, koklamışlar, üflemişler. Sürecin doğru işlediği yöntem bu değil. Her birimizi Cenab-ı Hak annemizin karnından bu bahsettiğimiz şekilde çıkardı. Hiçbir şey bilmez, orada öğrenecek çünkü. Bu gözler de onun için var, bu kulaklar da onun için var ve bu kalp de onun için var. Böylece hakkın peşini kovalarsa, hakikati öğrenmenin peşini kovalarsa, bunun taliplisi olursa Cenab-ı Hak onu yakine erdirecek. Kulu Allah yakine erdirir ise, yani imanı artık yakin düzeyine ulaşırsa, böyle bir kul Allah Azze ve Celle yolunda her şeyini feda edecek düzeyde adanır. Böyle bir kul. وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. Yakine erenlerden oldu. Sonra Hak Teala kendisini وَاِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ. Allah İbrahim'i bazı şeyler ile, emirler ile, buyruklar ile sınadı. فَاَتَمَّهُنَّ. Hz. İbrahim Aleyhisselam bu buyrukları tas tamam yerine getirdi. Bunların hepsinden başarılı çıktı. Canıysa canını, evladıysa evladını, eşiyse eşini gözden çıkaracak hak uğrunda fedakarlıkları sergiledi. Doğru bir tanıma, doğru bir bağlantı, sağlam bir sevgi bağı demektir. İki insan arasında da böyledir. Birbirlerini iyi tanımışlarsa, birbirleri ile alakalı sağlam bir vefa ilişkisi oluştururlar ve güven ilişkisi oluştururlar. Ama yarım yamalak tanımışsa dün bir bugün iki, onların birbirlerini satması an meselesidir. Kulun Cenab-ı Hakk'ı tanımaya ayırdığı zaman, gönderdiği elçi üzerinden, gönderdiği kitap üzerinden Cenab-ı Hak zatını kendisini anlatıp duracak, uzun uzun kuluna takdim edip duracak. Kul bunları öğrenmeye, bilmeye hiç gerek olmadığını sanacak ama o en hakiki, en sağlam Allah yolunu, Allah adamı ve onun yolunda adanmış kişi olacak. Bu sağlıklı bir şey değil. Buradan sağlıklı neticeler de çıkmaz. Belli ki şeytanın da istediği böylesi sağlıksız bir zeminde daha çok formal yanıyla şekli bir ibadet, şekli bir görünüm üzerinden kulun aldatılması. Esastan ve temelden, özden gelen bir adanmışlık, baştan kalbe giren bir iman ile olur.
Bedeviler çıkıp son demlerinde Resulullah'ın geldiler, biz de varız, biz de iman ettik dediler. Cenab-ı Hak onlara siz iman ettik demeyin, iman etmediniz. Kul lem tu'minu velakin kulu eslemna. Siz deyin ki biz teslim olduk. Baktık ki Medine daha güçlüdür. Mekke artık zayıfladı, hatta fethedildi. Geldik biz bu güce teslim olduk. Konjüktürel değişim ve dönüşüm yaşadılar. Biz o konjüktürün içinde doğduk. Eğer o konjüktürün topu avantaja bırakan yanıyla dinimizi o kadarcık kılar isek, bu sağlıklı bir dindarlık olmaz, sağlıklı bir adanmışlık olmaz, gerçekçi bir süreç olmaz. En az bir mühtedi kadar kişinin İslam'ın hakikatini, kıymetini, değerini, kadrini, kıymetini tanıyacağı ve kendisini bu denli iman üzerinden bahtiyar hissedeceği bir yolculuğu yaşaması lazım. Bu kadar sıradan olmadığını görmesi lazım. Böyle bir başlangıcı yaptıktan sonraki süreçte kulun Allah Azze ve Celle ile başta namazı, çünkü Cenab-ı Hak ile ilişkinin en hızlı gelişen ve en sık gerçekleşen irtibat noktası namazıdır. Kul namazını Cenab-ı Hak ile gerçekten bir buluşma olarak yaşayabiliyor mu? Yoksa bir yapılması gereken bir ameliye, belli vakitlerde gerçekleştirdiği, çok da ne yaptığının bilincinde kendisinin de olmadığı bir şey. Allah'la buluştuğu ve konuştuğu bir ortam, Allah'la buluştuğu ve konuştuğu bir özel imkan değil de uzaktan ona sergilediği bir şey gibi gerçekleştiriyor. Hissiyatında huşu oluşmuyor. Sehv üzere. Bu Allah'la kurulan gerçekçi, sağlıklı bir ilişki değil. İnfaka sıra gelince böylesi وَلَا يُنْفِقُونَ اِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. Tıpkı münafıkların olduğu gibi istemeye istemeye, az az, çoğu zaman birilerinin gördüğü, birilerinin tanık olduğu, oralardan kendisine yönelecek bir takdiri hesaba eklediği, kattığı riya üzere şeyler yaşıyor. Sahici ve Allah Azze ve Celle uğrunda hakiki bir infak süreci de yaşamıyor. Malının büyüklüğüne zarar vermeyecek, servetinin hacimsel olarak hiçbir tarafını örselemeyecek. Neredeyse kafirlerin bile yani hatırı sayılır harcamaları yanında normal kalacak türden şeyler yapıyor. Gerçek bir adanmışlığa girişemiyor.
Ve en son durak kişinin Cenab-ı Hakk'ın madem buraya kadar gelmeyi başardın, namazını düzgün kılabildin, Cenab-ı Hakk'ın emirlerini, yasaklarını hayatında başarabildin, Cenab-ı Hakk'ı tanıma sürecinde ilerliyorsun, Kur'an'la irtibatın sürekli devam ediyor. Allah Azze ve Celle'nin bir de fitneleri var. Kulun iyi günlerdeki kulluğunun kötü günlerde nasıl ve ne hal, nasıl bir hal alacağına dair. O yüzden buyurdu ki: "أَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ." İnsanlar zannediyorlar mı ki biz onlar amenna dediler diye öylece onları salıvereceğiz, hiç onları imtihana, sınava almayacağız. İyi günlerin imanı, güzel günlerin teslimiyeti Cenab-ı Hakk'a güzel günlerin kulluğu olarak kalacak. Hayır, Cenab-ı Hak günleri çevirir. Eğer Bedir'de muzafferiyet yaşattıysa, Uhud'da bunun tersini yaşatabilir. وَمَا النَّصْرُ اِلَّا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Muzafferiyet ancak Allah'ın katındandır. وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Günleri insanların arasında çekip çeviririz. Dün orada muzafferiyeti yaşattık. Bugün burada aranızda dünyayı murad edenler olduğu sebebiyle muzafferiyetimizi baştan vermişken nasrı, üstünlüğü sonradan geri aldık. Durumu nasıl tahlil edeceksiniz? Bazılarınız şöyle mi diyecek? Cenab-ı Hak orada yardım etti, vardıysa orada yardım ettiyse burada niye yardım etmedi? Allah'ın vaadi niçin gerçekleşmedi? Münafıklar soruyu böyle soracaklar. Müminler bu sorunun doğrusunu nasıl sorarlar? İyi günlerde Cenab-ı Hakk'ın vaadini gerçekleştirdiği, kuluna iyi ve güzel şeyler yaşattığı demlerden sonra, zamanlardan sonra kötü günlerde Cenab-ı Hak bunlardan eksilttiğinde ne derler? Derler ki biz ne yaptık da Cenab-ı Hak şimdi bize sıkıntıyı yaşatıyor. Muhakkak biz bir şeyler yaptık. Bu kadar da aranmıyoruz işin doğrusu. Bu kadar da acaba ne hatırla onu böyle uğraşmıyoruz. Aslında direkt aklımıza geliyor. Böyle durumlarda ben şunu şunu yanlış yaptım, şimdi de Cenab-ı Hak bana bunu yaşatıyor. Bu iman.
Eğer Allah yolundaki zorluğumuzu kendimizi iç dünyamızda böyle düşünürken veya böyle tahlil ederken buluyor isek bu çok iyi bir fotoğraf. Hemen o anın fotoğrafının çekilmesi lazım. Hani böyle ultrasonda falan güzel bir görüntü yakaladım. Hemen o anı doktor şey yapıyor, fotoğrafını çekiyor. İç dünyamızda yaşadığımız, dıştan dışa yaşadığımız zorlukları iç dünyamızda analiz ederken kendimiz üzerinden biz yanlış yaptık da bu yüzden Cenab-ı Hak bize bunun mukabilinde bir şeyler yaşatıyor diye Allah'ı suçsuz, kendimizi suçlu tayin ettiğimiz ve manzarayı doğru okuduğumuz bir yerde yolculuğumuzu doğru ilerletiyoruz demektir. Ama bu kıyısından, kenarından, uzağından yola tutunanlar, Cenab-ı Hak dedi ki فَاِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ, iyilik ona isabet ederse itma'enne bihi, mutlu olur, memnun olur, mutmain olur. وَاِنْ أَصَابَهُ فِتْنَةٌ, fitne ona gelip isabet ederse inqalebe alâ vecihi, yüzü üstü ters yüz olur, tepe taklak olur. Hasirat dünya vel ahire. Böyleleri hem dünyayı kurtarıyorum, dünyadan da çok ödün vermiyorum, hem de ahiretin en iyisini ben kazanacağım hesabındayken bunlar çifte ziyan edenlerdir. Yani burada görüntüyü kurtarıyor, burada ortalamayı kurtarıyor ama el altından yaşadığı hayat aslında dünya odaklı bir hayat. Gerçek manada Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle verici değil. Öne atılan o olmuyor. O hep makul bir biçimde gerilerde, orta ve ortanın gerisinde duruyor. Fedakarlıkta öncü değil, arka planda gerçekten sahici de değil, durumu kurtarıyor. O yüzden ortamın değerleri üzere yüzüyor. Böyleleri hem bir şekilde din tarafını ayarlıyoruz, çok da oradan da geri kalmadık ama esas itibariyle de hayatı yaşıyoruz diye çifte kazanç umarken Cenab-ı Hak böyleleri için hasira dünya vel ahire. Hem dünyasını kaybetti hem ahiretini kaybetti. Cenab-ı Hak hiçbir zaman böyle bir sivri zekalıya umduğunu vermemiştir. Hem dünyayı hem ahireti kazanıyorum hesabıyla dini göstermelik ama özde ve esasta dünyayı merkeze alan bir yaklaşım her ikisini de kaybetmeye mahkumdur. Hasirat dünya vel ahire. Cenab-ı Hak dedi ki bunlara söyle, hel unebbiukum bil akserine a'mala, çifte ziyan edenler.
اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünyadaki bunca çabaları boşa çıktı. وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Ama sanıyorlardı ki en iyisini biz yapıyoruz. Uyanık tipler. Adanmışlık böyle bir uyanıklık ile beraber yürümez. Adanmışlık ancak samimiyetin ürünüdür. Samimiyet ancak Cenab-ı Hakk'ı gerçek ve doğru bir tanımanın sonucudur. Doğru bir tanıma olmazsa, samimi yani kalp tahkiki bir iman ile mutmain olmazsa kul dini hayatı samimiyetle içselleştiremez. Özde benimseyemez. Hep göstermelik olsun, kenarda kıyıda kalayım, fedakarlığı başkası yapsın, gerekirse ön safta başkaları savaşsın, ben de savaşa gitmiştim diye dönüşte gazilik bana. En öndeydim, şöyle savaştım, hep ben önden vururdum, hep ben atılırdım falan. Ben hikayesini yapayım. O hep bu hesabın içindedir. Hem burayı kurtarmıştır hem orayı kurtarmıştır. Hesabını yapar. Ya'budullaha ala harf. Kenarından kenarından tutuyor bu işi. Adanmışlıktan zerre nasibi olmayan bir kimse. Çünkü sürecin sahiciliğine itikat etmiyor. Neden? Çünkü bu sahiciliği tanıyacak adımları atmamış. Bunu görecek, bunu keşfedecek, yolculuğa çıkmak istememiş. Böyleleri orada bir hak varsa bile ben şimdiden dünyaya fit oldum, ben bunu tercih ediyorum. Varsa bile istemiyorum diye önden tercihlerini buraya çeviren kimselerdir. Radu bil hayati dunya ve tma'annu biha ve hum anil ahireti gafilun. Dünya hayatıyla fit olmuş, ona razı gelmiş, ahireti bu yüzden bile isteye geri plana atmış kimseler. Böyleleri adanmışlığın tam tersi olan o uyanıklık üzere bir yolculukta olurlar. Bunlar bir şeyler yaparlarsa da onu daha ziyade görüntüsüyle, şekliyle, şemailiyle yaparlar. Esasta özde kaybedecekleri kritik süreçlerde tabiri caizse yetesellelûne minkum livâzâ, sıvışırlar. Ortamdan kaybolurlar. Çünkü özde ve sağlıklı bir bağlantıları yoktur. Özde ve sağlıklı bir bağlantıyı elde edenler adanmayı aklın yolu olarak görürler. Daha ne olabilirdi ki der adam. Yani sonsuz bir geleceği elde edeceğim bir fırsat önümdeyken nasıl tepeyim ben bunu? Burayı zaten kaybedeceğim. Bura zaten bana kalmayacak.
Burada sonsuz bir mutluluğun fırsatı aralanmışken, göklerin ve yerin yaratıcısıyla muhabbetin, onunla sevgili olmanın imkanı, ihtimali bile önüme açılmışken ben nasıl bunu kaçırırım der. Tam bir hesap işidir, sağlıklı bir hesaptır, mantıklı bir hesaptır, gerçekçi bir tanıma üzerine doğru bir denklem olarak kurulur. Böylelerini ilk İslam'ın şehidesi Hazreti Sümeyye gibi göz göre göre ölüme giderken görürsün. Hiç gözünü kırpmaz. Geride bıraktığı hiçbir şeyden ötürü de üzülmez. Geride bıraktıklarını zaten bırakacaktı. Zaten o geride dediği yer geride de kalmayacak. Bu akıl dolu bir yolculuk.